Beşiktaş'tan forvet transferine dev bütçe, listenin ilk sırasındaki isim belli oldu. Beşiktaş'ta yeni sezon için transferde öncelik verilen bölgeler arasında hücum hattı yer alıyor. Siyah beyazlı kulübün başkanı Serdal Adalı, forvet transferinde tartışılmayacak bir ismi kadrolarına katmak istediklerini açıklarken listenin ilk sırasında yer alan isim belli oldu. Beşiktaş'ta hafta sonunda yapılan olağan seçimli genel kurulun ardından yeniden başkanlığı seçilen Serdal Adalı yönetiminde siyah beyazlı ekip yaz transfer döneminin çalışmalarına başladı. Sezon sonunda kadrosunda büyük bir değişim beklenen siyah beyazlılar, hücum hattını güçlendirmek istiyor. Bu doğrultuda çalışmalarını sürdüren Beşiktaş'ta forvet transferi öncelikli konular arasında yer alıyor. Sabah gazetesinde yer alan haberde Beşiktaş'ın yaz transfer döneminde forvetle ilgili bir sorun yaşamamak adına on milyon euronun üzerinde bir bütçe belirlediği belirtildi. Haberde forvet transferi için gündeme gelen isimlerden Paul Onuachu ve Marvin Ducksch'un öncelikli isimler olmadığına dikkat çekilirken listenin ilk sırasındaki adayın Bundesliga ekibi Wolfsburg'da forma giyen Jonas Wind olduğu ifade edildi. Alman ekibiyle sözleşmesi iki bin yirmi altıda bitecek Danimarkalı forvetin yakından izlendiği aktarıldı. Piyasa değeri on beş milyon euro olarak gösterilen Wind, iki bin yirmi bir yirmi iki sezonunun ara transfer döneminde Wolfsburg'a imza atmıştı. Danimarka'da da Kopenhag altyapısından yetişen yirmi altı yaşındaki forvet, bu sezon Wolfsburg'da otuz beş maçta sahaya çıkarken on bir gol ve dört asist kaydetti. Jonas Wind kariyeri boyunca iki yüz yetmiş iki maçta forma giyerken yüz sekiz gol ve kırk asistle oynadı.